Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PIC 877 kullanaraktan, 16F877 kullanaraktan bir iklimlendirme yaptık. İklimlendirme cihazı diyelim. Bunu yapmak için ilk önce 220 volt bir adaptör girişi kullandık. Direkt kartımıza yerleştirdik bunu. Sonra PIC'imize 5 volt bağlantı yapabilmek adına burada bir gerilim düşürme işlemi uyguladık. Ardından burada sıcaklık sensörümüzün bacağı var. Pikimiz. Fanımız, fan çıkışımız da burada. Fanımızı da kademeli kontrol etmek istiyoruz. Fanımızı da kademeli kullanmak için burada MOSFET falan kullandık. Bunun Proteus çizimini tekrar gösterebiliriz. Şeye bakacak olursak, pikimizin koduna bakacak olursak, pikimizin kodunda ilk önce sıcaklık sensörümüzün bir tablosu var. Sıcaklık tablosu. Onun üstünde de şeylerimizi belirledik. Değişkenlerimizi belirledik. Bu değişkenlerimizi de aşağıda tekrardan sayaç içinde kullanaraktan yaptık. Delay kullanılmayacak şekilde bir sayaç oluşturduk. Bu sayaç her defasında 100'e kadar sayıyor. 100'e kadar sayıyor. Ondan sonra bunu her 20 defada bir tekrarlıyor. Her 20 defada bir topladığı analog dijital konvertör girişinden topladığı değeri 20'ye bölerekten bize bir sıcaklık değeri oluşturuyor burada. Bu sıcaklık değerini biz şu an 30'a ayarladık. 30'un altında ise ısıtıcımızı çalıştırıyor. 30 derecenin üzerinde ise fanımızı kademeli bir şekilde arttırıyor. Fanımızın kademeli şekilde arttırmasını da her bir derecede fanımız şu an en aşağı 750 yani duty cycle'da çalışıyor. Her 750 üzerine 30 derece üzerine pardon. O her 30 derece üzerine 25 cycle artıyor. 1000'e kadar böyle devam ediyor. Yani 40 dereceye kadar ulaşabiliyor. Fanımız da maksimumuza erişmiş oluyor. Devremizi örnekleyebiliriz şu an. İlk önce şu an rezistansımız çalışıyor. Şu an gayet sıcak durumda.
Çok.
Sıcaklık sensörü yok, gerek yok. Sıcaklık sensörünü şöyle bacaklarının arasına getirirsem fan çalıştığını görebiliriz. Şöyle bakalım.
Şu an çalışıyor.
Evet, şu an 30 derecenin üzerine çıktı ve fan çalışmaya başladı. Kademeli yükselmesi aslında belli oluyor. Kamerada ne kadar belli olur bilmiyorum. Gittikçe hızlanıyor. Derece arttığı, her arttığında her bir derecede 25 cycle artıyor. Şu an maksimumumuza ulaştı diye tahmin ediyorum. Rezistans yeterince sıcaktı. Şöyle önde tutarak da tekrar soğutabilirim. Kartı çekersen rölenin geçişini de görsünler.
30 derece bu hava sıcaklıklarında örneklemek için yeterli bir derece diye düşündük. O yüzden 30 derece yaptık. Fanımız yavaş yavaş yavaşlamaya başladı. Şöyle fark edebilecek misiniz bilmiyorum.
Aynen belli oldu.
Fan yavaşlamaya başladı. Soğudukça da fan yavaşlayarak kademeli olarak azalıyor ve 30 derecenin altında şu an kırmızı ledimiz yandı röle tarafından.
Şu an.
Rölemiz fana ve rezistansa bağlıyor elektriği. Şu an ısıtıcımızı tekrar aktif hale getirdi. Isıtıcımız tekrar ısındı. Tekrar ısıtıp tekrar soğutarak işlemimize devam ediyoruz. Bu şekilde odamızı belirlediğimiz sıcaklık değerinde sabit tutmaya çalışıyoruz. Teşekkürler bizi dinlediğiniz için.